Üçüncü ve son videodayız. Bildirişim kuramının. Bazen ise konuşmada tuhaf görünse de dinleyicinin, yani muhatabın bildiği bir haberi ona söyleriz, bildiririz. Burada amacımız aynı şeyi bizim de bildiğimizi göstermektir. Bu durumda niyetimiz farklıdır. Bu dilin yeni bir görevde kullanılmasıdır. Bir haberi karşımızdaki kişi bildiği halde ona aynı şeyi söyler ve Mehmet Bey bakan olmuş deriz. Böylece karşımızdakine bu haberi bildiğimizi bildirmiş oluruz. Buna geçişsiz haber amacı, lazımı faide-i haber denir. Muhatap bir haberi bilmiyorsa haber doğrudan kuvvetlendirmeye başvurmadan tekitsiz bir biçimde verilmelidir. Muhatabın kararsız olduğu düşünülüyorsa haber biraz kuvvetlendirilerek, yani tekitli, intensif bildirilmelidir. Sahiden Mehmet Bey bakan olmuş denilmelidir. Eğer muhatap söz konusu haberi biliyor ve bununla birlikte yine de onu inkar ediyorsa oldukça kuvvetlendirerek söylenmelidir. Vallahi billahi Mehmet Bey bakan, bakan olmuş denilmeli. Bu üç dereceli anlatma, yukarıda bahsettiklerimiz anlatma, sözü içinde bulunulan şartlara göre söylemek demektir. Buna da ne denilir? İhracül kelam ala muktezi'üz zahir. Birinci hal basit iptidai, ikinci hal istek talebi, üçüncü hal inkar inkarı adını alırdı. Konular biraz soyut. İşte bu üç şekle göre söylenen söz doğru, uygun ve güzel sözdür. Güzel, beli konuşmanın aslı iç ve dış bağlama uygun olan konuşma tarzıdır. Bir dinleyici, muhatap bir şeyi bildiği halde onun gereğini yapmıyorsa o bilmeyen bir kişiymiş kabul edilir, kişiymiş gibi kabul edilir ve haber ona tekrar verilir. İnsan ölümlüdür gibi. Bu durumda amaç bilgi vermek değil, ikazdır, uyarmaktır. Dinleyici bir haberi bildiği halde onu inkar ediyorsa, haber ona bilmeyene yahut şüphe edene verildiği gibi verilir. Hitap ettiğimiz bir kişi vereceğimiz haber yahut bilgi karşısında dört halden birinde bulunur. O bu haberi ya bilir ya bilmez, ya o haber karşısında tereddütlüdür ya da o haberi inkar halindedir. Biz bazen ona bir haberi verirken içinde olduğu hale göre değil de bir sebebe bağlı olarak diğer üç halden birindeymiş gibi. Yani neymiş o? Ya bilmezdir, ya tereddütlüdür ya da inkardır. Bu şekilde o haberi ona veririz. Verici, yani anlatıcı kişi, hal ve şartların gereği olarak temel dil bilimi şekillerini ve anlatım şekillerini farklı amaçlar için kullanabilir ve bunlardan farklı anlatımlar doğar. Mesela bilen bir alıcı, bilmeyen birisiymiş gibi, bilmeyen bir alıcı, bilen birisiymiş gibi kabul edilir. Bunlardan da çeşitli söz sanatları ve üsluplar doğar. İşte belagatın güzelliği de buradadır. Mesela hüsnü talil, tecahülü arif gibi. Bunlar bizi edebiyat ve eleştirinin en temel konularına götüren tespitlerdir. Alıcı verilen mesajı Verilen mesajı alandır, dinleyendir. Mesajın yöneldiği kişidir. Verici alıcıya da bir haber verir ya da onu etkiler, ikna etmek ister. Vericinin temel görevlerinden birisi alıcıyı ikna etmektir. Bundan dolayı günümüzde edim bilim, ispatlama ve ikna üzerinde geniş olarak durmaktadır. Belagat biliminde vericinin alıcıyı ikna etme yollarına beş sanat adı verilir. Bunlar hatibin akli delillere dayanarak muhatabı ikna etme etmesi sanatlarıdır. Akli deliller farklı derecelerde güvenilirliğe sahiptir. Bu belagat kuramına göre bir hatip beli olabilmek için, yani güzel söz söyleyebilmek için, belagata uygun konuşabilmek için amacına göre ve dinleyicilerinin düzeyine göre farklı seviyelerde delillere dayanan önermeler kullanmak zorundadır. Delil değerleri açısından önermeler beş sanat adıyla beşe ayrılır. Burhan, cedel, hitabet, şiir, vehmiyat, safsata ve mugalata. Bu üçü bir aradadır. Bu sıralama en kuvvetli delil önermesinden en kuvvetli olandan en zayıf olana doğru gitmektedir. Yani sözlerin doğruluk yönünden sınıflandırılmasıdır. En doğru olanı burhandır. En e, doğru olmayanı, en az doğru olanı vehmiyat, safsata veya mugalatadır. Diğer taraftan bu sınıflandırma aynı zamanda metinlerin verici ve alıcıya göre bir değerlendirilmesidir. Değerlendirilmesidir. Bir diğer kuramıdır, değer kuramıdır. Yani belagat doğru sözü en kıymetli söz olarak görmektedir. Bu önermelerin kullanılmasından beş sanat doğar. Yani şunların kullanılmasından da mesela burhanın kullanılmasından bir sanat doğar, cedelden başka bir sanat, hitabetten başka bir sanat. Şimdi bunlara bir sırasıyla bakalım. Burhan kesin bilgi veren önermelerdir. Mesela Kur'an Hazreti Peygamber'e inmiş bir kitaptır. Kesin bilgi. Cedel doğruluk değeri ikinci sınıf olan önermelerdir. Cedelde amaç itiraz etmek yerine hasmı susturmak, iddiaları reddetmek için karşı bir delil ileri sürmektir. Hazreti İsa'nın babasız olamayacağını iddia eden Yahudi, Hazreti Adem hem babasız hem anasızdı diyerek susturmak cedeldir. Karşıt bir görüş. Bakın birincisi neydi? En sağlam olanı burhan. İki, cedel. Konuşmacının amacı insanlara vaaz vermek, nasihat vermek ise bu amaçla yapılan konuşmalara hitabet denir. Üçüncüsü neydi? Hitabetti. Hitabet vecize önermeleri ve zan önermelerinden oluşur. Vaiz ve hatipler bu yolu kullanır. Hitabetin amacı insanlara yararlı olmak, onları ikna etmektir. Hitabetin insanlar üzerinde iyi bir tesir bırakabilmesi için bütün unsurlarının hal ve şartlara uygun olması gerekir. Doğruluk derecesi burhan ve cedelden sonradır. Neydi? Burhan, cedel, bir diğeri hitabet, dördüncüsü şiir. Şiir tarzını seçen bir konuşmacının amacı, burada dört, söz kuvvetiyle alıcıyı isteklendirmek yahut nefret ettirmektir. Bu amaca ulaşmak için hatip hayali önermeler, yani muhayyelat kullanır. Şarap akıcı bir yakut, bal iğrenç bir kusmuktur. Bakın, şarap haramdır dese ne olur? Burhan olur. Ama burada sözü e, hayali önermelerle anlatmıştır. Vehmiyat. Bu neydi? Beşincisiydi. Vehmiyat, vehim. Kuruntu önermelerini delil olarak kullanmaktır. Konuşmacı kuruntu önermelerini bunlara inandığı için kullanıyorsa bu tip delillere boş söz, safsata denir. Eğer konuşmacı kuruntu önermelerini sadece muhatabını yanıltmak için kullanıyorsa, kullanıyorsa bu tip delillere mugalata denir ve doğruluk yönünden en zayıf olanlarıdır. Vehmiyat, safsata, mugalata en zayıf olanlarıdır. Bu sınıflandırma aynı zamanda belagatçilerimizin kullandığı temel metin tipolojisidir ve günümüz için de oldukça orijinaldir. Bu kuramda her türlü sözlü yahut yazılı metnin doğruluk derecesine göre sınıflandırıldığı görülmektedir. Metinlerin değeri doğruluk ölçütüne göre belirlenmektedir. Belagat sanatında e, metinlerin değeri doğruluk ölçüsüne göre belirlenir. Bu kuram gerçekçiliği esas aldığından dolayı Platon'un kuramına bağlanabilir. Hangi kuram? Belagat. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Derse Edim Söz kuramıyla devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.